Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Networks'u gece yatmadan önce aldığımız Networks'un karışımını hazırlayacağız. E, öncelikle içerisinde karışık olduğunu diğer videolarda söylemiştim. Şöyle hemen bir kaşık ekleyelim. Şöyle iki kaşık. Karıştıralım. Diğer ürünlerin açıklamasını da videoda attım arkadaşlar. Karıştırdım. Tadına bakalım. Hmm, gerçekten tadı güzel. Biraz da içerisine aloe de eklediğiniz zaman daha güzel bir tat yakalıyoruz.